Merhabalar. Bugün eee C S ikide on tane yılan kasası açacağım. Bu kanala C S iki ile ilgili çektiğim ilk içerik olacak. Banım var. Eee dört yıldır video atmamışım. Bir kere eğlencesine LoL videosu atmıştım. Bugün de on tane kasa açarak başlayacağım. Eee, ondan sonra da ayda bir kere böyle yapmayı düşünüyorum. Her ay bir kere farklı kasa açarız. Haydi başlayalım. İlk kasamız gelsin abi. M dört geldi dandikten. Şeffaf şarjör. Eskimiş. dokuz tane kaldı. Hepsini açalım. Bakalım neler çıkacak. Ee, gene çıkmadı. Ya yaklaşık olarak bu zamana kadar hayatımda bir yüze yakın kasa açmışımdır herhalde. Daha hiçbir şey çıkardığımı hatırlamıyorum. Bir kere kırmızı item çıkarmıştım. O da çok para etmemişti sanırım. Muhtemelen gene bir şey çıkaramayacağız gibi. Hatta bu yani savaş görmüşü geliyor amına koyayım. Devam. Bu beş oldu herhalde. beş, dört galiba. Dördüncü kasamız. Dördüncü kasamızdan da Negev'i çıkardık. Star Trek Negev beni at. Altı kasamız kaldı. Altı kasa daha açalım. Hadi bakalım. Bol şans. Bu sefer de bende olan bloğun aynısı geldi. Zaten bunu da kasadan çıkarmıştım sanırım. Aynen. Kasadan çıkarmışım. beş kasamız kaldı. Hadi ya bari bir tane pembe en azından. Mor olmasın zaten de ama aynısından çıkıyor. Bayağı kötü gidiyoruz. dört kasamız kaldı. Yok. Yani sadece uzaktan pembe görebildik. Muhtemelen üç kasada da artık bir şey çıkmayacaktır. Açalım. Aynen. Ya zaten <laughs> sadece Glock ve Negev çıkıyor. <laughs> İki tane kaldı. Şurayı görmekten sıkıldım ya. Şu da çıkmasın, bu da çıkmasın. De yani A K çıksın. Zaten bu çıksa uçarız. Eldiven hiç demiyorum. Yani sanmıyorum hiç geleceğini. Umutsuz bir kasa açılımı. İyi hadi bir tane mor attı bize sağ olsun. Dual Baratta. Eskimiş. Son kasamı da açıyorum. Sonra buraya kadar diyeceğiz. Buraya kadar.
Oley be. Evet, bugün bir çılgınlık yapıp kasa açtık. sıfır on altı flat. Bunu daha çok çekmemi istiyorsanız eğer <laughs> beğendiyseniz videoyu beğenmeyi unutmayın. Ee, sorunuz varsa C S iki ile vesaire yorumlara yazabilirsiniz. Daha da içerik gelir herhalde diye umuyorum. Kendinize iyi bakın.